bir milyon yüz elli üç binini yaptık ve e, üretimlerimize de başladık Sayın Genel Müdürüm. Dikili satışta bu ağaçlandırma çalışmalarında Sayın Genel Müdürüm bir sıkıntımız yok. Şu anda programlarımızı gerçekleştiriyoruz. İşte yağışları bekliyoruz. Fidan dik. Zaten gelmişsiniz. Gerçekten emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Güzel çalışma. Devamını getiriyoruz o sahalara. Yanan bir sahaydı. Gerçekten e, bütün Türkiye'de olduğu gibi bizde de güzel faaliyetler oldu. Mera ıslah çalışmalarımızı bitirdik. Çok destekli olarak bu konuda çalışıyoruz. Makine ekipman konusunda Sayın Genel Müdürüm itibariyle ihalelere çıkacağız. Gerçekleşmelerimizde herhangi bir sıkıntımız yok. Çalışmalarımız devam ediyor.
Bu yılda başta bu yanan sahalar olmak üzere ülkemizin orman varlığını artırmaya yönelik olarak iki bin on dokuz yılından bu yana gerçekleştirmiş olduğumuz Geleceğe Nefes projesi kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımızın bugünü on bir Kasım gününü Milli Ağaçlandırma Günü ilan etmiş olmasından dolayı bildiğiniz gibi son üç yıldır bu projeyi gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi bir yılı bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de orman yangınları açısından maalesef çok zor bir yıl oldu, acı bir yıl oldu. Biz de e, yaklaşık yüz kırk üç bin hektar orman alanımızı bu yazki orman yangınlarında maalesef kaybettik. Şimdi e, bu yanan alanları tekrar orman haline getirmek için e, bir yıl içerisinde tekrar ağaçlandırmak için ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Yangının, yangının bittiği günden itibaren sahadaki yanan ağaçların temizliği çalışmalarına başlanmıştı. Bugün itibariyle bir taraftan o sahaların temizliği devam ederken bir taraftan da ağaçlandırma çalışmalarımız devam ediyor. on bir Kasım Geleceğe Nefes Programı kapsamında ülkemizin seksen bir ilinde, tüm ilçelerinde ve, e, yaklaşık, e, yedi yüz bin vatandaşımızın fiilen iştirak ettiği toplam, e, beş milyon yüz bin adet fidanı bu süre zarfında toprakla buluşturduk. Tabii, e, bu çalışmaların bir kısmı da özellikle Antalya ve Muğla illerimizde yanan sahalarda gerçekleşti. E, ve özellikle, e, kamu kurum kuruluşlarının yanında bütün vatandaşlarımızın çok yoğun teveccühü oldu. Bu ilgi alakalarından dolayı da ben programlarımıza iştirak eden, fidan dikimine katılan, bizimle birlikte geleceğe nefes, dünyaya nefes olmak için çalışan bütün vatandaşlarımıza da şükranlarımı, e, arz ediyorum. Tabii ki, e, bütçemizin tabii bu orman yangınlarıyla mücadele aslında sadece yan, çıkan yangının söndürülmesinden ibaret değil. O yangınların öncesinde yangına hazırlık anlamında, e, yangına hem araç gereç teçhizat olarak hem de personel olarak hazır olmanızın yanında Arazide yapılması gereken çalışmalar da var. Örneğin yangın emniyet yolları, yangın emniyet şeritleri diye ifade ettiğimiz yangının orman bloklarında, e, hızla ilerlemesini önlemeye, e, yardımcı olacak veya müdahaleyi kolaylaştıracak bir takım altyapı tesisleri de gerçekleştiriyoruz. Ayrıca, e, bildiğiniz gibi şu ana kadar Türkiye'de genelinde dört bin yüz elli adet orman içerisinde yaptığımız, e, havuz var, havuzlar ve göletler var. Ee, özellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinde yangınlara daha hassas olan o bölgelerimizde her beş kilometrede bir olacak şekilde bu, e, yangın havuzlarını ve göletlerini planlıyoruz. Onlar da, e, bu bütçemiz içerisinde değerlendirdiğimiz çalışmalarımız.
dört yüz elli beş yüz kilometre yol yaparız. Bizim de hedefimiz her yıl üç yüz üç yüz elli kilometre.
Evet, iklim değişikliğinin, e, olumsuz etkilerinin her geçen gün daha fazla görülmeye başlamasıyla birlikte Orman Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı olarak, Orman Genel Müdürlüğü olarak biz de filomuzu daha da güçlendirmek, ekibimizi daha da güçlendirmek için de çalışıyoruz ve bununla alakalı iki bin yirmi iki yılı bütçesinde, e, yangın söndürme uçağı alınmasıyla ilgili iki milyar dört yüz milyon liralık bir bütçe ayırdık. Ve, e, inşallah yıl bitmeden, bu yıl bitmeden de ihalesi sonuçlanacak beş tane orman yangını söndürme uçağını artık kendi demirbaşlarımıza, e, geçirerek, e, kullanmaya başlayacağız. Bununla ilgili hazırlıklarımızı tamamladık. Ayrıca, e, geçmiş yıllarda en fazla otuz helikoptere kadar bir yılda kullanırken iki bin yirmi bir yılında otuz dokuz helikopterle çalışmıştık. İnşallah iki bin yirmi iki yılında bu helikopter sayısını da elli beşe çıkaracağız. Bildiğiniz gibi dünyada orman yangınlarını gözetlemede ve yönetmede, e, İHA'yı kullanan ikinci ülke Türkiye. İlk Amerika kullandı, ikinci olarak biz kullandık. iki bin on dokuz yılında, e, bunun çalışmalarına başlamıştık. iki bin yirmi yılında bir adet İHA kullandık. iki bin yirmide dört adet İHA kullandık. iki bin yirmi bir yılında, e, yine dört adet İHA'yı kullandık. iki bin yirmi iki yılı için ise inşallah sekiz tane İHA, e, kullanmayı, e, planlıyoruz şu an için. İnşallah sekiz tane İHA ile ormanlarımızı gözetleyeceğiz.